Lâhor şehrindeki müftüler ihtiyacı olana caiz olur demiş ise de ihtiyaçtan ihtiyaca fark vardır. Her ihtiyaç özür sayılırsa faizin haram olacağı yer kalmaz. Faizin haram edilmesi abes, lüzumsuz bir emir olur. Oruç, yemin kefareti niyeti ile de fakirleri doyurmak için faiz ile borç almak caiz değildir. Şimdi oruç tutamamış adam o, o ayda Ramazan ayı geliyor. Hasta olduğu için oruç tutamıyor. Bunun ne yapması lazım? Ramazan'dan sonra oruç tutamayacaksa, o kazaları yapamayacaksa fidye vermesi gerekiyor. Oruç fidyesi vermesi lazım. E parası yok. Ne yapıyor? Oruç fidyesini vermek için bankaya gidip faizli kredi çeken var. Biliyor musunuz bu ülkede? Ya hocam olmaz bu kadar da be. Fantazik bir söz söylemiyorum arkadaşlar. Ben insanların içindeyim. Dağ başında evliyalık yapmıyorum. Her gün yüz elli mesaj sırf ben cevaplıyorum. yüz elli iki yüz. Yorgun olursam yüz tane. Diğer sosyal medya hesaplarından bahsetmiyorum. Kardeşler de Allah razı olsun işi öğrendiler. Onlar da cevaplıyorlar. Anormal hikayeler, anormal fantaziler. Bu kadar da olur mu ya diyeceğiniz anormal şeyler. Oruç fidyem var hocam. E kalıcı da bir hastalığım var. Fidye verip kurtulabilmen için oruç tutmaktan ancak hastalığının kalıcı olması lazım. Geçici bir hastalıkta bir ay sonra iki ay sonra hastalığın geçecekse fidye kurtarmaz. Sen Ramazan'dan iki ay sonra oruç kazanı yapacaksın ve kapatacaksın borcunu. Ama senin hastalığın kalıcıysa fidye vereceksin ve borcun kalmayacak. Bu adam ne yapıyor? Bankaya gidiyor, kardeş be yirmi bin bana kredi çıkartır mısın? Hayırdır abi, ne yapacaksın? Ev, araba falan ya da birisine borcun mu var? Yok diyor, orucumu tutamadım diyor Ramazan'da. Fidyesini vermem lazım, geldim senden krediyle borç almaya. Bankadaki memur bir şoklanıyor, bir kıp, kıpkırmızı oluyor. Ama diyor ki peki abi, tak tak yazıyor. Bu kadar düştü. Yani Müslümanların cehalet seviyesi bu kadar düştü. Cehalette zirveyiz. Müslümanlar o kadar garip insanlar ki Allah'ın kendilerine hususi ve özel olarak gönderdiği mektubu okumayı sevmeyen insanlar. Allah kendilerine bir mektup gönderiyor ve hiç bakmıyorlar, okumuyorlar. Bir kere okumamışlar. Sokaktan yüz tane Müslüman çevirin, bu sözümde mübalağa yoktur. yüz Müslümanın doksan beşi vallahi billahi tallahi bu kitabı okumamıştır. İnsanların içindeyim. Soruyorum, Allah'la aran nasıl? Sizin sorunuz ne? İşler nasıl Ahmet abi? Bir dükkana girdiğiniz zaman siz bunu sorarsınız. Nasıl işler? Benim sorum o değil. Benim sorum şu. Allah'la aran nasıl İsmail? Ya işte hocam günde bir vakit kılıyorum, bazen iki vakit falan. Hemen peşinden farklı sualler. Faizle işin var mı? Zekat verdin mi? Hesaplamanı yaptın mı? Nasıl yaptın hesabı söyle bakayım. Hesap soruyorum.
Hatırlatma yapıyorum. Çünkü biz bizim Müslümanları sarsmazsan öyle dokunmayla falan anlamıyorlar, umursamıyorlar. Adam on sene geçmiş, hacca gitmiş iki defa, on senedir zekat vermiyor. İki defa hacca gitmiş adam on senedir zekat vermiyor. Bunu sarsman lazım arkadaşım. Kendine gel ya. Kendine gel. Zekat emri hac emrinden üstündür. İslam'da zekat, hac emri hayatında bir kere. Zekat her sene vermek zorundasın. Oruç emri zekat emrinden üstündür. Zekat senede bir, oruç senede bir ay. Namaz emri oruç emrinden üstündür. Daha üstünü söyleyeyim mi? Kelime-i şehadet namazdan üstündür. Şehadet getirmedin mi? Sıfır, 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 sıfır. O namaz var ya, sıfır, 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 sıfır. Şehadet getirdiğin anda başa bir koymuş olursun. Bir. Ben artık iman ettim, İslam'ın içine girdim. O namazlar, o sıfırlar birin yanında değerli. Ama başta bir yoksa, yüz tane sıfır olsa banka cüzdanında <laughs> yani keyiflenir misin? Oo, araba almaya gideyim, yüz tane sıfır var bak. Bana bu hesap cüzdanını veren memur arkadaş yüz tane sıfır koymuş bana, bana jest yapmış. Deyip keyiflenir misin? Araba almaya gidebilir misin yüz tane sıfırla? O cüzdanla bak yüz tane sıfır hatun. Hiçbir değeri yok. Ama o yüz tane sıfırın başında bir olsa, tek bir, bir rakam, bir. Sen çok zengin bir adamsın. Artık Kerem Hoca'ya selam bile vermezsin. O dereceye yükseldin artık. Hiç sohbete gelmene gerek yok. Artık tamam, dünyalık kurtardın. Senin sohbete ihtiyacın yok artık. Vur patlasın, çal oynasın, koştura koştura cehenneme. Koştura koştura cehenneme. Senin gideceğin yer burası. Ya adam geliyor, ha hocam bana bir dua eder misin? İşlerimde sıkıntı var. Bir dar boğazdayım. Altı aydan beri aşamıyorum. Tamam kardeşim. Yatsı namazından sonra zikir dersim var. Zikrimi yaptıktan sonra sana özel dua edeceğim ismen. Tamam hocam. Bir dua ediyoruz adam iki hafta sonra hemen gözleri parıldıyor, arabayı değiştiriyor. Dar boğazdan çıkmış. O kardeşim, hocam bir dua ettin, Allah senden razı olsun diyor. E ikindiyi kılacağız, hadi gel beraber kılalım. Biraz da beraber Rabbimize dua. Hocam çok acil işim var. Fabrikaya yetişmem lazım. Bu hafta sohbete gelmeden hayırdır İsmail? Ya hocam işler çok yoğun. Ya ne oldu arkadaş ya? Dar boğaz gitti. Bir dua aldın, dar boğaz gitti. Allah Teala verdi sana, verdi sana. Allah'ı terk ettin. Artık sohbete gelmiyor, namaza gelmiyor. Zekat da yok. Oruç tutacağı zaman şekerim var, biraz glikozum fazla geldi. Ee, yağ miktarı, vücuttaki yağ miktarı fazla olduğu için tutmamam daha iyi dedi doktor. Laik Kemalist bir doktor buldum hocam. Kemalist doktora gidersen, kime gitsen zaten Kemalist doktora. Tutma. Adamın yaşı otuz beş. Başı dönüyor, biraz başı ağrıyor, başı dönüyor. Vücudundaki kolesterol miktarı biraz normalden fazla çıkmış. Tutma, tehlikeli. Sen tutamazsın. Ya otuz beş yaşında adam ya. otuz beş ya. Allah aşkına. Kemalist kardeşim bak sen de Müslümansın. Ama şu ideolojilerinden sıyrıl.
Ufak bir şeyde hemen oruç tutamazsın falan diye. Bu yüzden fıkıh kitaplarında ne geçiyor? Müslüman bir doktor derse ki tutamazsın, tutamazsın. Ama ideolojilere bağımlı bir doktor derse oruç tutma, Müslüman doktora gideceksin. Bak hocam durum şu, tahlillerim bunlar. Ben oruç tutabilir miyim? Yoksa vücudumdan bazı azaları kaybetme riskim var mı? Fetva ver. Bunu söyle. Müslüman doktor derse ki seni tutman tehlikeli, şekerin çok yüksek, gözleri kaybedebilirsin, tutmayacaksın. O zaman tutman haram. Orucu tutman haram. Vücuduna zarar veriyor. Bunları bu şekilde de değerlendirmek lazım kardeşler. Son paragrafı da okuyayım. <clears throat> Oruç, yemin kefareti niyeti ile de fakirleri doyurmak için faiz ile borç almak caiz değildir. Fakir doyuramayan oruç tutar. İslamiyet'e uymak ile az bir takvanın bereketi ile Allah Teala insanın ihtiyacını kolaylıkla giderir. Allah Teala takva sahiplerini sıkıntıdan kurtarır. Fetvayı kapatayım, o açıkta kalmasın. Peki adamın parası yok. Kalıcı bir hastalığı var. Oruç tutamıyor. Tutarsa bazı azalarını kaybetme riski var. O yüzden doktor diyor ki tutmayacaksın. E, ne yapması lazım? Fidye vermesi lazım ama parası yok. Bu adam ne yapacak? Fidye de düşer. Allah Teala fidyeyi de ondan kaldırır. Bizim Rabbimiz bizi cennete götürmek için bin tane bahane uyduran bir ilahtır. Bin tane bahane uydurur. Bak hükmü tek ondan kaldırdı. Gördün mü? Senin böyle bir Allah'ın var. Sen hala katakulle, hala kolpaçino. Nasıl kıvırırım, nasıl şuradan kısarım, nasıl buradan kırparım? Hala kolpa peşindesin. Şu Allah'a biraz kulluk yapman lazım gelmez mi Müslüman kardeşim ya? Mevla Teala Hazretleri bizi sapanlardan, azanlardan etmesin kardeşim.